Sevgili izleyenlerim, Yıldızlı Hayat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pirinç pilavı yapacağım. Bunun için malzemelerim bir buçuk su bardağı pirinç, iki su bardağı et suyu. Ben et suyumu kendim hazırlıyorum evimde. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı tuz. Pilavımı yapmaya başlıyorum. Bunun için tencereme önce sıvı yağımı boşalttım. Sonra tereyağımı ilave ediyorum. Ve önceden yıkamış ve süzdürmüş olduğum pirinçlerimi ilave ediyorum. Ve bunu kavuruyorum. Pirinçlerim çok güzel kavruldular. Tuzumu ilave ettim. Pirinçlerimin beyaz ve tane tane olması için ben bir iki damla limon suyu sıkıyorum. Bu kadar yeterli. Bununla da bir karıştırıyorum. Ve şimdi suyunu ilave ediyorum. Bu benim et suyum. İkinci bardağımı da döküyorum. Et suyumu soğuk olarak döktüm. Ve şu an pilavımı pişmeye bırakıyorum. Evet, pilavım pişti. Biraz onu dinlendirdim. Ve e, şu an gördüğünüz gibi tane tane pilavım. Ve onu tabakladım. Harika oldu. Hepinize afiyet olsun.